Kıymetli dostlar, şu anda bu sürümüzün bir özelliği var. Bu bahçemize biz Aysa Organik ürünlerini kullanmaktayız iki yıldır. Fındığımız verimli oldu olmasına ama bir değişik durum daha var. Bu gözlemlerimizi sizlerle paylaşmak beni mutlu etmekte. Genelde ürünlerimizi kullanan çiftçilerimiz sebzede, meyvede ve diğer biz insanların yediği ürünlerin çok lezzetli olduğunu dile getirmekteler. Biz bugün bu lezzetin hayvanların yemiş olduğu yeşil otlarda da olduğunu sizlere kanıtını sunmaktayım. Bu arazimiz yaklaşık yetmiş dönüm bir arazidir. Bunun bir miktar yerinde uygulama yapmadık. Ve uygulama yaptığımız yerde her gün bu canlılarımız, hayvanlarımız otlanmakta ve diğer yere geçmemekteler. İşte bugün bunun canlı örneklerini sizlerle görsellemek, buluşturmak hakikaten bizlere son derece mutluluk vermekte. Aynı zamanda ben size burada verimlilik konusunda daha hiçbir şey demek istemiyorum. Değerli arkadaşlar, işte şurada ben size ufak bir dal çekeceğim. Ufak bir dal. Onu da göstereyim. Belki, evet, şu küçük bir dalımız arkadaşlar. Fındığına buradan görebilirsiniz. Bakın, buradan görebilirsiniz. Teker teker. Mesela teker teker fındıkları görebilirsiniz.
Mükemmel bir fındık dökümümüz var. Gerçekten ürünlerimizin performansı bizleri son derece mutlu etmekte. Ve bundan sonra kullanan çiftçi arkadaşlarımızın da mutlaka mutlu olacağına inanıyorum. Ve bugün ben diğer çiftçi arkadaşlarla da buluşacağım. Tekrar çekimler yapacağım. Makinamız da pek bugün sizlere fotoğraf makinesiyle değil de telefonla çekim yapmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlılarımız da mükemmel bir lezzet arayışı içerisinde. Bugün bunu görmek bizleri son derece sevindirdi. Örneğin.